Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yer altındaki saklı hazine çıkartıyorum. Zengin olursa siz de görün. Yaklaşık kamerayı. Durdurmuş. Devam et. Ah, yer altındaki saklı hazine. Köy peyniri, köy hayatı. Ki bu tarz videoların gelmesi için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Köy hayatı istemiştiniz diğer videolarımda. Ben de köy hayatı paylaşırım sizlere. Kapat.